Kardeşim benim, güzel kardeşim. Senin ne işin var Ege Denizi'nde ya? Marmara'nın suyu mu çıktı Nihale? Duyuyor musun sesimi? Nihale! Ne kadar dilenci bir kardeşsin sen. Güzel bir kocamı gördün, iyi bir gün yüzümü gördün kardeşim şu garip yerlerde.
İmdat! İmdat! Nihale kurtar beni kız.
Yettim abi. Kurtaracağım seni.
Korkuyorum Nihale.
Korkma abim benim. Atla tutacağım ben seni.
Ya tutamazsan?
Tutarım abi, merak etme, atla sen.
Atlıyorum bak.
Hadi atla. Gel hadi gel. Ya korkmasana.
Ya Allah bismillah. Ah, Nihale iyi misin kız?
İyiyim abi, sen nasılsın? Kurtardım mı seni?
Kurtardın kardeşim. Sana bir can borcum var artık benim. Söz veriyorum bir gün mutlaka ödeyeceğim borcumu.
Abi. Abi, bayıldın mı abi?
Canım kardeşim Nihale, sözümde duracağım kızım, kurtaracağım seni. Kurtaracağım.
Babacığım istersen bir yukarı gel hemen.
Ne var lan, ne oldu?
Haberler başladı maalesef.
Ne demek maalesef?
Gel işte ya, anlatıyor televizyonda.
Nihale!
Bildiğiniz gibi botta bulunan bir erkek altı kişiden bir haftadır haber alınamıyordu.
Ne olmuş kız kardeşime, ne olmuş?
Dur telaş etme, daha hiçbir şey belli değil.
Kalk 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 kalk. Ne oldu? Mevzu ne?
Bir balıkçının ağına takılan botun kayıp kişilerin kullandığı bot olduğu tahmin ediliyor.
Ay enişte sakin ol ya. Belki o bot bu bot değildir. Olamaz mı yani? Olur, olabilir, olabilir. Her bot aynı bot olmayabilir.
Çin malı botun tam yirmi dört yerinden patlamış ve yamanmış olduğu gelen bilgiler arasında.
Nihale gitti ya. Gül gibi kız gitti. Ailemdeki kız gitti ya.
Aslan ne yapıyorsun?
Aslan ne yapıyorsun aslan? Bütün numaram mı? Gel boşluğu doldur. Alo. Alo Hakkı'cığım, ne haber ya? Ha aslan ben aslan. Ya bana çok acil bir taka tekne. Yani ufak çaplı bir şey lazım. Ege'ye doğru açılacağım baba. Tamam. Tamam okey peki. Tamam sen ara hallet sonra beni ara. Tamam okey. Tamam hadi görüşüyoruz. Bay bay. Görüşüyoruz bay bay. Oh, gidelim. Gidelim bakalım ya bir şey yapalım yani.
Affedersin enişte de yani bunun akutu var, makutu var, bukutu var yani. <laughs> Ya ordu var ya koskoca. Sana mı kaldı bu işler küçücük takayla?
Nihale'yi hiçbir yardım kurtaramaz. Yanındakini görmüyor musun?
Nihale benim kız, benim kız. Kocan Kubat benim. Şşt, sakin kız, yavaş. Apaçileri uyandıracaksın ya, azıcık yavaş. Şey, Nihale kurban oldum. Vallahi çok özledim. Birkaç tane çakayım debelenmede hemen gideceğim vallahi. Kız. Ya birer gözüne birer fiske kurban oldum. Elim ayağım titriyor.
Ha? Ne? Kırt mı?
Ne kırk ayol?
Ne oluyor? İmdat! Kızlar canavar geldi! Vahşi doğa hayvan geldi!
Ya, ya kocasıyım ya ben. Apaçilere bak. Ben kocasıyım ya.
Yakalayın kızlar! Yakalayın! İşte! Yakalayın! Getirin! Pişirelim vallahi canavar seni! Gel buraya gel! Ay! Ay! Ay!
Ah ne oluyor be?
Kızlar koşun, kaçırmayalım şerefsizi. Şu taraftan.
Ya arkadaş nefret ettim ya ben bu adadan ya. Ne biçim bir ada bu be? Anam! Hayvan gibi ağa yakalandım ya be.
Abi, sence bu kadar benzin yetecek mi bize?
Yeter be yavrum. Çanakkale'den sonrası yokuş zaten. Olmadı boşa alırız konta, salarız gider abiciğim. Ne yapacaksın yani?
Yokuşu mu? Devrilmeyiz değil mi abi? Biliyorsun ben yüzme bilmiyorum ha.
E ben de bilmiyorum ne olacak?
E sen bilmiyorsun, biz nasıl gideceğiz abi ya? Kurban olayım sana.
Ya oğlum abartma diyorum ya.
Anam! Lan!
Selamun aleyküm. Ne bakıyorsunuz lan, korkmayın benim. Yardım edin de çıkayım.
Ne işin var lan senin burada? Ha? Ne işin var denizin ortasında?
Hadi yine iyisiniz. Yolun büyük bir kısmını beleşe gideceğiz.
Kızım ne yapıyorsun sen? Ne bağlıyorsun oraya? Sana kim dedi gel buraya otur diye ya?
Babacığım seni yalnız bırakacağım mı düşündün yani?
O ben. Çöz o ipi, in aşağıya, benim canımı sıkma bak, burası oyuncak değil. Gerçekten denizin ortasındayız. Git, işimiz gücümüz var bizim, hadi.
Ya sen bir ipin ucunu takip etsene nereye gidiyor?
Abu, geminin kıçına mı takılacağız?
Ulan fena fikir değilmiş ha Beşer.
Ee, tabii fena fikir olmayacak oğlum. Benim adım o, ben kral.
Benim adım da Aslan Kral. Acilen iniş yapacaksın buradan, hadi.
Bana ne ya? Beni de götürün. Vallahi atlarım denize.
Kızım denizden zaten daha yeni çıktın. Tabii ki atlayacaksın. Hadi git, hadi.
Ya bana ne ya? Beni de götürün.
O ben. Bak canımı sıkmaya başladım benim. Senin yerin yok diyorum burada. Bak sinirleniyorum o ben. İn aşağıya. Çoluk çocuk mu avutacağım ben burada? Zaten iki kişilik, hadi.
Evet o ben. İn bakayım oradan, çok tehlikeli.
Mehmetciğim ne yapıyorsun ya?
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum derken?
E, ben de geliyorum demek anlamında. Beşer'cim şunları alır mısın?
Ya ne yapıyorsun? Gözünü seveyim git evine çoluğunla çocuğunla otur. Bak tehlikeli bir yolculuk saçmalama.
Aa, olabilir hayatım ama biz evlenirken birbirimize söz vermiştik.
Anam!
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, zartta zurtta hep birlikte olacaktık değil mi hayatım? Boşuna debelenme. Ben de geliyorum.
Sen gidersen ben de gelirim.
Valide Hanım senin ne işin var burada ya?
Haftalarca kızımla seni yalnız bırakacağımı mı sandın? Beşer, al şunu bakayım.
Alayım canım.
Sağ ol.
Ay. Ya Valide Hanım, sahilde hanım değil burası. Gözünü seveyim tehlikeli ya. Ne olur inin hadi. Hadi hadi hadi. hadi.
Yavaş.
Oldu olacak baldızla kızlar da gelsin de tam aşirete bağlayalım.
Biz geldik.
Oo, iyice zıvanadan çıktınız siz kardeşim. Ne yapıyorsunuz? Şaka mı bu ya?
Ya tekne tekne dediniz de ben de böyle kameralı mamaralı bir şey hayal etmiştim. Bu ne böyle be? Aynen aynen. Bir kaptanı bile yok. Ne basit. Ay neyse neyse. Beşer abicim çantalarımızı alır mısın?
Hay hay ne demek ne demek efendim ne demek?
Ya durun oğlum bir dakika ne yapıyorsunuz ya küçücük. Gemiden bahsediyoruz oğlum manyak mısınız? Sandal bu ya.
Ay!
Bak hiçbir yere...
Yavaş! Ay yavaş! Yavaş! Çok çok geç. Hadi hadi hadi. Ay getirin biz Akdeniz hadi.
Otur otur otur.
Ay düşmeyin kızlar.
Dur, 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 yavaş, yavaş.
Ne Akdeniz'i lan?
Yavaş.
Ne Akdeniz'i?
Heh.
Ay yavaş. Oturdunuz mu?
Abuk abuk hareketler yapıyorsunuz. Aa! Hareket etti! Hareket etti! Çekilin! Çekilin! Çekilin hareket etti! Sıkı tutunun! İpi tut Beşer! Beşer ipi tut!
Ay dur be! Bu ne telaş anlamadım.
Ah! Ah! Şimdi anladın mı? Aa!